Aa, yazık. Gerçekten de tuvalete çıkmış. <laughs> Perihan'a gidip seslenmemiş. İyi.
Çilek, istersen ben kurutayım.
Yok, ben kuruturum. Hem böyle başkası kurutunca daha çabuk bitiyor.
Ay nereden uyduruyorsun? Zaten ben anlamadım. Bu makineden bu defa niye bu kadar çok ses geliyor?
Her zaman sesi ikide çalıştırıyorum ya, ondandır.
Ben de ikide çalıştırıyorum.
Hem zaten bitti. Hadi çıkalım.
İyi tamam. Bu sefer çok dikkatli olmamız lazım. Eğer abime yakalanırsak senin yüzünden ben de başıma dert alacağım.
Ya hep ya hiç, değil mi?
Evet.
Birimiz ikimiz, ikimiz birimiz için değil mi?
Evet.
Ee?
Neyse.
Yani yazın Antalya'da sana bütün borcumu ödeyeceğim, merak etme.
Aman Çilek, hadi yürü gidelim.
Oha, bana gidelim diyene bak. Hadi abla.
Ay tamam geliyorum ya, dur. Firuze abla biz çıkıyoruz.
Durun ben sizi geçireyim.
Ay çok heyecanlı.
Bak annenize söz verdiğiniz saatte evde olun, tamam mı?
Ay Firuze abla, ne zaman geç kaldık ki?
Yani tabii ki de geleceğiz.
Ya siz çıktıktan sonra abiniz kaçtığınızı anlarsa?
Biz çıktıktan sonra bir sorun yok zaten. Çünkü çıkmış olacağız. Bağıracak, söylenecek. Sonra annemleri arayacak. Annemler de biz izin verdik diyecekler.
Ya beni sıkıştırırsa, nereye gittiler diye zorlarsa?
Firuze abla ne olur söyleme. Söylersen küserim bak. O kadar oyun oynamak için jeton olacağım. Sonra abim arkamızdan gelip bizi zorla eve götürmeye çalışırsa bütün her şey yanar.
Ah siz yok musunuz siz?
Of biraz çabuk olalım. Şimdi abim gelecek, hiç gidemeyeceğiz.
Evet.
Hadi.
Bir dakika, benim ayakkabımın bağı çözülmüş. Hadi.
Eyvah, Tuğçe erken geldi galiba. Hadi çabuk saklanalım. Şimdi abim iner.
Hayır hayır salona değil mutfağa.
Tuğçe mi?
Rıza.
Merhabalar.
Merhaba.
Biraz konuşabilir miyiz?
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Yüzüğü attık, mesele kapandı.
Lütfen, konuşmak istiyorum. Ee, dışarıda, yalnız. Çok tutmayacağım.
Rahat olun rahat.
Ee, ne istiyorsun?
Kaç gündür hep seni düşünüyorum. Senden ayrılmak istemiyorum.
Birbirimize anlayış gösteremiyoruz. Bu işin sonu yok.
Ya bir tek çalışmanı istemedim. Bunda sözü bozacak ne var ki?
Ben çalışmaktan vazgeçemem Rıza. Kaç kere anlattım sana, her şeyi biliyorsun. Bir defa evlendim, boşandım. Eğer işim olmasaydı şimdi sokaktaydım. Çocuklarımla beraber açtım. Hayat bu. Belli olmuyor ki. Tut ki senle de evlendik, yürütemedik, ayrıldık. Bu yaştan sonra nasıl ayakta kalırım ben?
Ben seni ömrümün sonuna kadar bırakmam.
Herkes evlenirken aynı niyetle evleniyor. Bak Rıza, kadın değilsin. Anlaman zor. Ama ben işimden vazgeçemem. Hem bu çocukları kendi çocuklarım gibi seviyorum. Ben vazgeçemem işimden. İstersen gel sen vazgeç benden.
Ben de senden vazgeçemem. Bu yaşıma kadar gördüğüm en hanım, en akıllı, en iyi insansın. Biri benim karım olacaksa o sensin.
Sen de iyi insansın. Beyefendi insansın ama...
Peki, tamam Firuze. Anlaşılan senin bu işten vazgeçeceğin yok. Gel hadi, geri tak şu yüzüğü. Tamam, sen kendi isteğinle bırakana kadar ben seni işinden ayırmayacağım. Ama bilesin, evinde yardımcısı olup da başka eve yardıma giden tek hanım olacaksın. Hayırlı olsun!
Oh be, galiba barıştılar. Ben gidip kızlara söyleyeyim.
Hadi hemen sıvışalım. Ay Çilek dur ya, yakalanacağız şimdi. Ya öbür türlü de yakalanma ihtimalimiz var. Abim odada bizi görmeyince bütün ev arayacak hadi. Ya dur, panik yapma. Hem Firuze ablalar dışarıda özel konuşuyorlar. Ayıp olur. Gel şöyle. Kaan köşede bekliyor. Saat kaç oldu? Çilek sessiz ol. Gelecek şimdi.
Kızlar. Kızlar. Ya bir ses versenize. Hemen içeriye gireceğim, bir şey söyleyeceğim, geri çıkacağım. Kızlar, içeri giriyorum. Benden günah gitti. Aa, nerede bunlar ya? Ceren. Çilek. Ceren. E Çilek. Kızlar neredesiniz?
Hadi abla şimdi kaçalım. Ya Firuze abla unutuyorsun. Bekle biraz.
Ha şöyle, aferin size, bir orta yol buldunuz.
Ya ya Firuze biliyor musun bütün gece benim beynimi yedi beynimi. Acaba beni affedecek mi diye. Ah amcaoğlu sen de kılıbık çıktın. Çalışacağım diye tutturdun. Sen de izin vermek zorunda kaldın. Ne haber?
Ee, sen de karımı çalıştırmam dedin ama o da çalışıyor. Ee, biz kadınların esiriyiz, esiri. Ee, ne yapalım? Senin de benim de genlerimizde var. Allah Allah.
Kızlar. Ceren, Çilek.
Eyvah!
Ne oldu?
Benim içeri gitmem lazım. Hadi sonra görüşürüz.
Ne oluyor ya?
Ay çocuklar, eğer şimdi gitmezsem içeride kıyamet kopacak. Her şey birbirinin içine girecek. Hadi görüşürüz sonra.
İş çıkışında seni alırım ben Avni'lerdeyim.
Tamam hadi güle güle.
Kapıyı açın kapıyı. Geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.